Bugün Göçük Sazak'tayız. Doğru mu Saffet abi?
Evet abi, Göçük Sazak'tayım.
Bugün Saffet abinin işini yapacağız. Platform hazır. Panellerimiz Tomatek.
Sağ olasın abi, Allah razı olasın.
Çift damgalı test edilmiş.
Evet.
Orijinal ürün, öyle çakma falan değil. Görüyorsundur değil mi?
Evet.
Onur Usta kolay gelsin.
Sağ olasın.
Şöyle birazdan devam edeceğiz videoyu tamamladıktan sonra. Güneş de az bugün ama şansına. Saffet abi ne diyorsun? Bu kadar hızlı bir servis gördün mü hayatında?
Daha, daha hızlısı olamaz abi.
Peki.
Teşekkürler, sağ olasınız.
Allah razı olsun abicim.
Siz de Allah razı olsun abi.
Evet, Saffet abinin yanındayız. Onluk on panel taktık. İkilik e, dalgıcımız var. Onur Usta merhaba. Anacığım yürü, suyun aktı bak. Bulutlu havada yağmur yağacak, suyun akıyor. Saffet abi buraya beş buçuk takacağız bak.
Teşekkürler abi, sağ olasın.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun suyun.
Allah razı olsun abi.
Şimdilik on panelle ikilik dalgıcını çalıştırdık ama platformumuz hazır. beş buçukluğa yapacağız, doğru mu?
Evet abi.
Onur geç bakalım sen de şöyle ustam.
Bulut geldiği için.
Evet, su azalıyor. Anacığım suyun hayırlı olsun. Saffet abicim hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Teşekkürler abi.
Her şey, her şey Allah'ın başına.
Yukarıda bulut, e, güneş yok ama suyumuz gene de akıyor. <laughs>
Güneşi de daha iyi olur değil mi?
Tabii.